Yorgunuz. Kaybetmişiz. Dalgınız. Kırgınız. Küsmüşüz. Yoruldum patron. Yollarda yağmurdaki bir serçe kadar yalnız olmaktan yoruldum. Yanımda hiç arkadaş olmamasından yoruldum. Nereye gideceğinizi, nereden geldiğinizi söyleyecek biri. En çok da insanların birbirine kötü davranmasından yoruldum. Her gün dünyada hissettiğim ve duyduğum acılardan yoruldum. Çok fazla var. Sanki her an için kafama cam parçaları batıyor. Anlıyor musun patron? Yoruldum. Çok yoruldum. Yoruldum. Ve sen Tanrım, hala çağırmadınsa İsrafil'i, işine karışacak değilim ben. Yoruldum sadece. Müsait bir yerde inebilir miyim? Yoruldum sadece. Müsait bir yerde inebilir miyim?
Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Yorgunum dostlarım, yorgunum artık. Vefasız yıllara dargınım artık.
Yorgunum dostlarım, yoruldum artık. Yorgunum dostlarım, yorgunum artık.
Yorgunum dostlarım, yorgunum artık. Dargınım artık.